Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Aziz kardeşlerim, bir aracı kullanmak üzere şoför koltuğuna oturan sürücü direksiyonunu tutar, direksiyonda tam onun gözünün önüne gelecek bölgede kadran veya ön panel ya da kontrol aynası artık ne olursa olsun bir ekran var orada. O ekranda aracın hızını, motor devrini, yakıt durumunu, arıza olan bölgeleri, işte yağ kızarma bilmem ne gibi işaretleri, veya lastik basıncını gösteren bilgilerin bulunduğu bir panel var. Şoför hem yola bakar, gideceği yönü, işte mesela filan semte gidiyor. Yol ne durumda, yoldaki levhalara bakar. Hem de aracının panelinden aracının son durumunu kontrol eder. Yakıtını kontrol eder. İşte sürat şu kadar yapılacak. O kadar mı yapılıyor? Motor devri arasında bir problem var mı? Vites mi değiştirmek istiyor? Bütün bunları panelden izlemek zorunda şoför. Şoförün sürücünün bunu yapmadığını kabul edelim. Mesela yakıt var mı yok mu bakmıyor. Sonu ne olur? Yani gidiyorum der ama araba bir yerde stop edecektir. Hararet göstergesi çok yükselmiştir. O, ona baktığı yoktur. Veyahut da filan arızayı, aküde arızayı gösteriyor, lastik basıncının düşük olduğunu gösteriyor. Kadranıyla, önündeki ekranla ilgilenmeyen şoförün yol emniyeti umduğu yere gitmesi kolay kolay mümkün değil. Yani hiç mümkün değil aslında. Değerli kardeşlerim, <laughs> sürücü kursu bilgisi vermek için bunları söylemiyorum. Ama bir örnek vermek istiyorum. Eğer sürücünün önündeki kadranla bağlantısı, dikkati tam olmazsa muhtemel sorunlar olabileceğini, varmak istediği yere varamayacağını örneklendirdiğimde anlaşıldıysa mesele. Buradan bir noktaya gelmek istiyorum. Çok değerli aziz kardeşlerim. Biz Müslümanız, müminiz. Elhamdülillah dediğimiz zaman bir emel, iddia arzu ortaya koyuyoruz. Nedir o? Allah'ın rızası ve cennetine doğru yol almak. Herhalde Müslüman ve mümin bir insan ne bileyim hep Müslümandık dendi biz de öyle diyoruz demiyordur. Demez. Dememesi lazım. Ya yani niye Müslümansın? Niye keyfini istediğin gibi yaşayamıyorsun? Sorusuna ne cevap verecektir? Çünkü ben Allah'ın rızasını kazanmak ve cennete girmek istiyorum. Cehennemden kurtulmak istiyorum diyecek. Yani benim yolum ucu cennet olan bir yoldur, yürüyüştür. Şimdi kardeşlerim, şoför tekrar şoföre döneceğim müsaadenizle. Şoför araca oturdu kontağı açtı. Bismillah dedi. Yola devam ediyor. O arada yakıtı kontrol etmiyor. 500 kilometredir geliyor. Hiç yakıt, kadrandaki yakıt ibresine bakmıyor. Sürate bakmıyor. Motor devrine bakmıyor. Arıza lambası yanıyor ona bakmıyor. Arka sağ lastikte hava basıncı kaybı var diye ekrana çıkmış bakmıyor. Bu şoförün kaza yaptığında, arabası yolda kaldığında, direksiyon hakimiyetini kaybettiğinde, söyleyecek sözü olabilir mi? Olamaz tabii ki. Yani yasalarda da suçlu bu. E vicdanen de mahkum bu. O kadran orada ne için? Selametli bir gidiş, emniyetli, güvenli bir varış için şart. Çok değerli kardeşlerim. Mümin eğer cennete gidiyorum ben. Cennete götürüyorum ailemi. Cennet yolcusuyuz, toplum olarak, ümmet olarak sözlerinde. Samimi ise kadrana bakacak. Hangi kadrana bakacak? Allah Cennete ve onun rızasına doğru gidişimiz için kadranımıza koyduğu soru ve güvenlik işaretleri var. Bir aracı iman edenler o aracın kadranında aracın güvenliğini, hayatını, her şeyini yerleştirmişler. İki avuçtan daha küçük bir yer o. Onlarca işaret var orada. Aynı şekilde Allahu Teala ben cennete gitmek istiyorum. Rabbimin rızasını kazanmış bir Müslüman olmak istiyorum diyen herkes için bir kadran koymuştur. O kadranda ekranda eğer yakıt yok diyorsa sen istediğin kadar cennete gideceğim de. İbre onu göstermiyor. Eğer orada motor hararet yaptı. Çok kötü. Devri çok yüksek kullandın diyorsa sen istediğin kadar güvenli gidiyorum de. Motorunu yakacağın bir araç kullanıyorsun. Şoför olan kardeşlerim çok iyi anlıyorlar dediklerimi de henüz şoför olmayan genç kardeşlerim ya da kızlarım bacılarım da e, araç gördüklerinde baksınlar kadrana, anlayacaklardır dediğimi. Biz cennete yolcuyuz diye umut ediyoruz. Allah yardımcımız olsun. Rabbim hepimizi o yolun yolcusu olarak yaşayan kullarından etsin. Amin. Ancak değerli kardeşlerim, iddia ile olacak bir şey değil bu. Allah insanlık Müslümanlık ve ahlak. İnsanlık, Müslümanlık ve ahlak. İnsanlık, Müslümanlık ve ahlak. Bu üç şeyin güvenle devam edip etmediğini bilmemizi istiyor. Herhalde kafir oğlu kafir denecek bir Ebu Cehil bile cennete gitmek istiyordu. Yani sorsalar cennete gitmek ister misin şimdi bulunduğu yer? Herhalde ister. istemek de olmuyor ki. İnsanlık nerede? Müslümanlık nerede? Ahlak nerede? Bir insan, Müslümanım ben dediği zaman araban var demek gibi oldu bu. Sen de direksiyonda oturuyorsun. İbreye bak! Sabah namazı yok, yakıt yok demek oluyor bu. Yalan konuşuyorsun, ya hararet yaptı motor, 90'ı geçti, 120 oldu, yanıyor, motorun yanıyor, yalan konuşuyorsun. Faiz yiyorsun, eşine zulmediyorsun, çocuklarını harap ettin. Bu, motorun hararetinin yükseldiğini gösteriyor. Tamam sen cennete doğru gidiyorsun ama faiz, yalan, gıybet, dedikodu, haram, rüşvet, hile bunlar ne yapıyor? Motorda hararet olduğunu gösteriyor. İnsanlık, Müslümanlık ve ahlak bizim cennete giden vasıtamızın kadranıdır. Ön panelidir. Bunlardaki göstergelerimiz ne kadar iyi ise standartlara ve kurallara uygunsa o kadar cennete gidiyoruz. Kimse kendini aldatmasın boşuna. Mesela motor devri işte düz yolda 30 olur, 3000 olur. Neyse araçça göre rakamı değişiyor. Sen bunu binde tutuyorsun. İyi araç kullanıyorum diyorsun. Kimi inandırıyorsun? Böyle araç kullanılmaz ki. Yol bitmez. Aynı şekilde sabah namazını Allah şart koşmuş. Ne demek sabah namazı kılmak? Ne demek Ramazan'da oruç tutmak? Cennete giden yolda 3000 devri düşmeyeceksin demek. E sen öğle namazını kılmadın 2500'e düştü devir. Boş yakıt harcıyorsun sen. Yakıtı boşa harcıyorsun. Vites değiştirmen lazım. Kardeşlerim, insanlık, Müslümanlık, ve ahlak. Bu üç şeyi her sabah, her akşam test etmemiz lazım. Bu testi yapmak demek, yani nasıl şoföre, kadrana bak kardeşim, bak bak, sen hız limitini açmışsın, e burada kadrandan görünüyor zaten. Allah hepimizi muhafaza buyursun. Hani trafik kazası oluyor da, e, kadran, Mesela 170'e kilitlenip kalıyor. Herhalde belli araçlarda bunu bilerek söylemiyorum. Anında bir kaza olunca kadran o süratte kilitlenip kalıyor. Çünkü motor devri, kısa devrim oluyor. Ne oluyor onu bilemiyorum. Tabii ehli olan anlar bunu. Sonra polis geliyor. Bu 170 ile bu yoldan gidiyordu diyor. Kadran böyle, araba devrilince kadran öyle kaldı. Anlaşılıyor. Şimdi alkol kullanıyor bir Müslüman. Allah muhafaza buyursun. Faiz, yalan, Allah nerede haram etmişse hepsi onda var. Müslümanlık yolunda ilerliyor ama. Öldüğünde kadranı alkole kilitlenmiş. Faize kilitlenmiş. Rüşvete kilitlenmiş. Eşine zulüme kilitlenmiş. Zinaya kilitlenmiş. Kumara kilitlenmiş. Bunların hepsine veya bir tanesine kilitlenmiş. Şimdi kadran, melekler kadranı okuyorlar. 170 gösteriyor. Polise sen masal okuyorsun. Ya ben işte şöyle kadran burada kilitlenmiş kardeşim. 170 90 yapılacak yerde 170 yaptığını gösteriyor bu kadran diyor. Şimdi biz cenaze önümüze geliyor. Nasıl bilirdiniz? O 3 4 melekten bir tanesiydi zaten. Der gibi ey bilirdik. Melekler kadrana bakıyorlar ki bankadaki hesaplar duruyor da faiz duruyor, yalanlar silinmemiş, kul haklarından tövbe edilmemiş, namaz kazaları bekliyor, hacca gitme imkanı olmuş, gitmemiş. Aman Allah'ım! Ama ona sorarsan, yanındaki şahitçi topluluğa sorarsan, evliya gitti. Kadran öyle demiyor. Hepimiz kadranımıza bakmak zorundayız. İnsanlıkta, Müslümanlıkta ahlakta kaç gösteriyor? Kısa devre mi oldu? Akü ısındı mı görünüyor? Veyahut da yağ mı yakıyor bu araba? Gıybet ne demek? Araban yağ yakıyor demek. Her gün yağ koyman lazım. Yani araba yağ yakıyorsa sen namaz kıldıkça kul hakkına gidiyor. Bu katran böyle okunuyor. Yani arabanın katranı var. Benim de dinimin katranı var. Bunun için kardeşlerim. Nasıl? Ya kadranı bir bak. Kaza yapacaksın kardeşim ya. Bak lastik basıncı düştü diyor. Nasıl şoför uyarılıyor. Biz iman yolculuğumuzda kadranlara bakacağız. Yoksa kendi kendimizi kandırırız. Mesela buna örnekler vereyim. Bizim iman yolculuğu kadranımızda, ekranımızda neler okunması lazım? Bir, ben müminim. Âmentü billahi ve melâiketi ve kütübi ve rüsülî ve l-yumil ve bil kaderi khayrihi ve şerrihi min Allahi Teala ve l ba'del mevut diye iman ettim. İmanın altı temel esası. Televizyonda, medyada bunlarla ilgili bir dedikodu çıktığında tenezzül edip bakıyor muyum? Yoksa e'udhu billahi mineşşeytanirracim deyip o YouTube kanalını siliyor muyum telefonumdan? İşaret. Çok büyük işaret hem de çok büyük işaret. Bunun için değerli kardeşlerim iman konusunu bir laubalilik tartışma konusu yapıp yapmadığımı bakarsam giderken hızımı tespit ederim, devrimi tespit ederim. Lastik basınçlarında sorun var mı? Yağ yakıyor mu motor? Bunları tespit ederim. İkincisi namaza bak. Ben gidiyorum diyorsun ama namazsız almıyor ki Allah namazsız kimseyi yolda tutmuyor ki Sen istediğin kadar gidiyorum cennete de nereye gidiyorsun ya Dinin direği namaz Sana ölünce merhum demeleri bir işe yaramıyor ki Kız istemeye gittiğinde bir delikanlı Mehbe yok bunun bir benzeri Vardı bir Sultan Fatih zamanında Ulubatlı o da şehit oldu zaten sonra bu geliyor sıralamada İstediği kadar desinler Melekler kadranı okuyorlar yaptığın kilometreyi görüyorlar. Sen kendin bakacaksın. Namaz ne durumda? Lastikler inmiş, patlamış. Sen gaza basıyorsun. İstediğin kadar bas. Patlak lastik bu. Tangur tungur gürültü gelecek. Yol gitmeyecek bu. Gidemez. Namaz böyle. Bir örnek üçüncü de vereyim. İddia o biçim. Müslüman. Süper. Vatan, millet, şehitlik, edebiyat o biçim. Ama ben senin annene telefon edip veya babana telefon edip selamun aleyküm. Bu çocuğun hakkında üç seçenekten birini kullan. Allah eksikliğini vermesin. Cennet güzeli bir yavrum o benim. Yani memnunum. İki, eh Allah ıslah etsin. Üç, ne bileyim doğurduk bir kere işte. Bundan hangisini söyleyecek annen veya baban anında sorulduğunda? Böyle sosyal bir cevap verecek onu saymıyorum. Eğer annen Allah herkese böyle evlat nasip etsin. İyi ki bunu doğurmuşum diyorsa kadranda çok güzel şeyler okunuyor demektir. Motor harareti yerinde, devir çok güzel, lastik basıncı güzel, gaz sistemi güzel maşallah. Ama annen Allah muhafaza buyursun. Hey gidi hey doğurduk ama ne bileyim yılan doğursak daha iyi olurdu herhalde demeye gelen cevaplar veriyorsa sen hatırlandığında sen istediğin kadar gaza bas. <laughs> Nereye basıyorsun? Yani gaza basman bir anlam ifade etmiyor ki. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Çocuk babası ona kontağı vermez. Yani anahtarı vermezler. Çocuğa verilmez zaten. Ehliyeti olmayan, 18 yaşını doldurmamış birisine ee, anahtarı oynamak için veya denemek için vermek bile caiz değil. Bunu not, madem arabadan örnek verdik bunu not söyleyelim. Çünkü bu canla ilgili bir mesele. Şimdi çocuğa e, tamam geç oyna direksiyonda denir. O da işte anahtarı acaba motor çalışmıyor böyle gaza an, an yapar. Yani gidiyormuş gibi direksiyonla oynar. Böyle çocuk işte 5 yaşında çocuk. <laughs> Şimdi değerli kardeşlerim böyle biraz espri artırdığımı biliyorum ama ne edeyim başka türlü derdimi anlatamıyorum. Yani sen istediğin kadar ana duası alamamış bir insansın sen. Dolayısıyla insanlık yok. Baban sen sorulunca bu bükük bir dudakla Allah istersin ne diyeyim diyor. Sen istediğin kadar İstanbul'da edebiyat yap. İslam, vatan, cihat, şehitlik, askerlik, Atır atır dün yerde. Hani çocuklar vın vın yapıyorlar ya motor çalışmadığı için motorun sesini ağzından üretiyor. Çünkü şoförlük zevki yaşayacak. Müslümanlığın da senin o. O kadar. Selamun aleyküm. Hiç uzatma, kızma. Çünkü Allah Celle Celaluhu ana ve baba puanı toplamadan gelmeyin huzuruma buyuruyor. Ya öyle Allah Teala buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Rıdar Rabb fi rıdal velidi. Allah'ın hoşnutluğu ana ve babanın hoşnutluğundan geçer buyur. Bitti. Anan sana dua etmedi. Velev gavur olsun anan ha. Velev gavur olsun. Hiçbir şey değişmez. Gavur diye seni doğurmazlık yapmadı. Doğurdu. Onun dini seni ilgilendirmiyor. Sen evlatsın. Sen ana babası duası alma. Vın vın diye gaza bastır. <laughs> Bırak marş okumayı sen. Yok böyle değil. İşte Kadran okuyoruz burada. Bir dördüncü örnekte daha zikredeyim. Ve kardeşlerim, Allah kıyamet günü Tirmizi'de rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuracak? Ey mümin, cennete gel, ne kadar Kur'an okuduysan, neresindeysen Kur'an'ın, hangi ayette hatimde kaldıysan, o kadar yüksel bakalım diyecek. Demek ki kıyamet günü, topladığımız Kur'an primleri diyeyim modern bir ifade olsun. Kur'an ayetleri, Kur'an primleri kaçtı? Kaç kelime okudun hayatında? Kaç ayet biliyorsun? Kaç kere hatim ettin? Bunlara bakarak allah Teala cennette yer verecek. Sen henüz Kur'an-ı Kerim'e vakit bulamıyorsun. En son bir cenazede okumuşlardı. Sen de öyle dinlemiştin. bunu unutma. Ama Müslümanlığa geldi mi? Cennet umuduna geldi mi? O yapıyor çocuk. Gaza basıyor. Motor açık değil. E, gitti zevki yaşamak için de vın, vın dit, dit. Müslümanlık dit dini değil. Kadrandan oku kendini. İnsanlık. Müslümanlık ahlak bunlar da bak. Aksi taklide dit yapar durursun. Kendi korunan ağzından çıkıyor. Motor sesini sen yapıyorsun. Ezan okunuyor. Namaz kılınacak. Senin camide haberin yok. Camiye uğramıyorsun. Ama öldün mü rahmetli iyiydi. Dit motor sesi bu. Ama ağızdan çıkıyor. Motordan gelmiyor. Ve bir örnek daha kardeşlerim. Allah'ı zikredenler Allah'a yakın olurlar. Ne demek Allah'ı zikretmek? Merdivenden inerken Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah demektir. Dil Allah'ı ancak. Allah'ı zikreden bir dilin olduğu için de bankanın önünden geçerken ateşin kenarından geçtiğini zikredeceksin, hatırlayacaksın demek bu. Bu var mı sende? Ekrana bakacaksın işte. Hani ekranda bir de kaç binde bu araba? Mesela 110 bin diyor. Yani 110 bin kilometre yol gitmiş. Melekler senin zikir sayını topluyorlar mı, toplamıyorlar mı? Topluyorlar. İşte 45 yaşındasın. Namazlarda ara sıra Sübhanallah'ları söylemişsin cemaatten çıkmadan. Onun dışında özel bir zikrin yok. Bir bakıyor melekler kilometre bir yol almamışsın sen. Sen istediğin kadar süper araba de. Kadran okuyor seni. Zikre dön bak. Ne kadar zikir lezzetli bir Müslümansın. Ve bir örnek daha vereyim. Bu örnekleri çoğaltabilirim. Çünkü hepimiz insanlık ne demek? Müslümanlık ne demek? Ahlak ne demek? Bunu biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla Eşime yaptığım yanlışlar, eziyetler, e benim insanlığımdan ve ahlakımdan puan düşmesine neden oluyor. E melekler de bunu kadrandan okuyorlar. Şoför bey, sen bakmadığın için görmüyorsun bunları. Melekler görüyor. Sen istediğin kadar e bakmadan devam et. Kendini kandırıyorsun sen. Haramlarla ne durumdayız? Düğündeki haramlar, bakkaldaki haramlar tatildeki haramlar evdeki haramlar ticaretteki haramlar cebindeki haram midendeki haramlar konuştuğun dilinin haramları yalan iftira zulümler bunların hepsini topla toplayınca bir bakı ver bakalım kadranda ne okunuyor hararet yapmış motor yanıyor motor bunun için kardeşlerim insanlık, Müslümanlık ve ahlak. Bu üç şeyde kendimizi sürekli test edelim. Melekler zaten not tutuyorlar. Sen istediğin kadar harika Müslüman, iyi Müslüman, cennetlik Müslüman de dur. Ya sen kim ben cennet istiyorum diye hatırı kalmasın zavallı bunu da alalım. Dünyada böyle şeyler olur. Babanın forsu varsa iktidar partisine yakınsa sana ufak tefek bir yardım edilir sağda solda alkışta alırsın. Allah'ın melekleri öyle torpiller yapmazlar. Öyle bir hak, öyle bir adalet, öyle muhteşem bir ihkak hak gerçekleşecek ki ya Allah. Kimin hangi nefesi nerede tükettiği sorulacak, örneklendirilecek ve senin bakmadığın kadranına polis bakacak. O polis meleklerdir. O polis senin tek başına Allah'ın huzuruna dikildiğin kıyamet günüdür. Vicdanındır. Elin konuşacak, ayakların konuşacak, gözlerin konuşacak, kulağın konuşacak, dilin zaten haykıracak. O zaman benim elim nasıl konuşuyor demeye bile belki fırsat bulamayacağız. Kardeşlerim, kadranlarımızı okuyalım, kendimizi aldatmayalım. İstediğin kadar kadranını yok kabul et. Aracı satarken okuyorlar onu. Kaç bin kilometrede? Nasıl kullandın? Bakalım diyorlar. Peki, kadranımızı okuyoruz, sorun var. Hava basıncı düştü diyor. Kontağı çeviriyorsun, hararet hemen 120 oluyor. Arıza var. Servise gideceksin kardeşim. Peki, servise nasıl gideriz? Tövbe istiğfar yapacaksın. İbadetleri ciddiye alacaksın. Başta namaz olmak üzere. Kul hakları başta ana baba olmak üzere, eş olmak üzere, ciddiye alacaksın. Bunlar hep servise gitmek demek. Ve vaaz dinleyeceksin. Nasihat dinleyeceksin. Allah'ı, Kur'an'ı, şeriatı, ashabı kiramı anlatan hoca dinleyeceksin. O masallar, bu dedikodular, o bühtanlar, o iç çekişmeler, kısır çekişmelerle uğraşandan uzak duracaksın. Neden? Ya yolda her karşına çıkan tabelaya bakarsan yol biter mi ya? İşin gücün var senin kardeşim. Şu kadar kilometre yol gideceksin. iki saattir yoldasın. Hala 100 kilometresini gitmemişsin sen. Bu yol bitmez. İşin var. Allah'a ulaşmak, cennete girmek diye bir işin var senin. Servise çık. Servis nedir? Tövbedir, istiğfardır, ibadete yönelmektir. Haramlardan arınmaktır. Haramlardan arınacaksın. Ve çok dua edeceksin, Kur'an okuyacaksın ve servisin adresini de vereyim. Garantili servis çevreni hemen düzelteceksin. Çevreni düzeltmezsen salih müminlerden arkadaş edilmezsen sen bu aracı kullanamazsın. Çünkü okumuyorsun kadranı. Kardeşlerim, bir örnek verdim. Dedim ki şoför direksiyonun altındaki kadrandan aracına ait gidişat bilgilerini kontrol etmezse, kontağı çevirir çevirmez yakıt ne durumda? 500 kilometre yol gideceğim, e yakıt 20 kilometrelik kalmamış. İlk benzinciye uğramazsa, nasıl? Başarılı bir yolculuk, hatta başarısız bile olsa bir yolculuk yapamaz. Aynı şekilde mümin de Allahu Teala onu huzuruna diktiği kıyamet gününden önce kadranını okumazsa, ibadetinden, ahlakından, haramlardan anlattım, örnekler verdim. Bunları çoğaltmamız mümkün. Müslümanlık nedir biliyoruz, ahlak nedir biliyoruz, insanlık nedir biliyoruz. Bunların hepsi geçerli burada. Bunu Müslüman kendisi test etmezse, nekir, münker ona bunu yaptıracak. Servise gitmeyen cehenneme gider. Hiç ağlamak, sızlamak yok. Anadolu'da doğmuş böylece Anadolu Müslümanı, irfan adamı yutmaz melekler buna yutmaz lafla olmuyor bu ya servise gidip bakımımızı yaptırırız, tövbe, istiğfar dua, zikir, Kur'an Allah'ın salih kulları ile beraber olma kararlılığı bunlarla yaparız ya da ilk servis merkezimiz kabirde bekliyor. Ama orada çok zor bir servis şartları var. Rabbim Celle Celaluhu o zor gün gelmeden aklımızı başımıza almayı şeriatı üzere insanca ve ahlaklı bir Müslümanlık yaşamayı hepimize kolay etsin. Allah'a emanet ediyorum. Sıhhat ve afiyetler diliyorum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته